Rabbimiz cinleri ve insanları ancak beni tanısınlar ve bana iman ve ibadet etsinler diye yarattım buyuruyor. Bu çok önemli bir ifadedir arkadaşlar. Çünkü Allah apaçık bir şekilde insanı neden yarattığını söylüyor zaten. Birçok insan soruyor. Peki hocam bizi niye yarattı? E bak Kur'an-ı Kerim okusan sana senin Rabbin sana göndermiş olduğu kitapta zaten seni niçin yarattığını anlatıyor. Ama maalesef hep söylüyoruz sohbetlerimizde, Kur'an okumayan Müslümanlar olduğumuz için biz şaşırıyoruz, illa bir hoca anlatsın bekliyoruz. Bir zaman söylemiştim, yani şu dünya üzerinde en şaşılacak şeylerden bir tanesi de bir insanın inandığı kitaba, iman ettiği kitabı hiç okumamış olmasıdır. Yani şu anda bile değil mi sorsam yani kaçımız Kur'an okuduk diye çok az kişinin el kaldıracağını tahmin ediyorum. Çünkü daha önceki sohbetlerde bunu çok defa denedik. Ben bunu seminerlerimde, binlerce insanın katıldığı seminerlerde söyledim. Bir el kaldırın, Kur'an okuyan kaç kişi var diye. O kadar az kişi el kaldırdı ki. Peki niye? Bir gariplik yok mu? Soruyorum size. Bak, iman etmişiz. Kur'an, bu Kur'an Allah'ın kitabı diyoruz. Bak Allah'ın kitabı. Okudunuz mu? Yok. Harbiden lan niye okumadık biz bu kitabı ya? Değil mi? Ne yazıyor? Şimdi atıyor olamaz mıyız? Biz mesela hocalar olarak birleştik, hep beraber sallıyor olamaz mıyız yani? Olamayız. Değil mi? Kim dedi olamaz diye? Olamaz mıyız? Ama peki nereden bilebilirsin? Ama bak o değil, o değil ya. İçeriğinde ne anlattığımı ben Allah böyle dedi dedim mesela şimdi. Bak Allah cinleri ve insanları ancak beni tanısınlar ve bana iman ve ibadet etsinler diye yarattım diyor. Buna emin olmanız lazım. Emin olmanın tek yolu da bu gönderilmiş olan Kur'an'ı sizin okumanız gerekiyor. Çünkü size gönderdi. Soruyorum, Allah'ın huzuruna çıktığınız zaman ne diyeceksiniz? Gönderdiğim kitabı okudun mu? Vallahi Allah mesajlaşmaktan hiç vakit bulamadım yani. Maçlar vardı, Fener'in maçları vardı. Değil mi? Zaten bir arabayla uğraşıyorduk. Evlilik vardı. İşte YGS'yi kazanmaya çalışıyor. Bilmem ne. Soruyorum, ne cevap verebiliriz ya? Garip değil mi soruyorum? Allah bu soruyu sorsa ne cevap veririz? Ben sadece birazcık nefislerinizi böyle dürteyim diye öyle bir soru sorayım dedim. Şimdi arkadaşlar bu ayetin ışığında bakalım 10 maddede ne yapmamız gerekiyor? Allah bizden ne istiyor? Bunların üzerinde duralım. Allah şu alemdeki sanat eserleriyle kendini tanıttırmak, bildirmek istemektedir.
İşte insanın yaratılış vazifesi, kendi sanatının mucizeleriyle kendini tanıttırmak ve bildirmek isteyen yaratıcısına iman edip onu mevcudat aynalarında tecelli eden kutsi isimleri ile tanımaktır. Bu ne demek? Yani madem Allah kendisini tanıttırmak istiyor insana, Allah'ın zatını tanımamız mümkün mü? Değil. Çünkü göremiyoruz. Öyleyse kendisini tanıttırmak isteyen Allah'ı nasıl tanıyabiliriz? Öyleyse bunun tek bir yolu var. Yaratmış olduğu mevcudattan onu bilebiliriz. Mevcudatı izleriz, inceleriz, bakarız, tefekkür ederiz, tanırız Rabbimiz. Ne gibi? Bütün mevcudatın hayvanlardan, bitkilerden, insanlara kadar rızıklandırılmış olduğu faaliyeti seyrederiz. Bakarız ki bütün mahlukat rızıklandırılıyor. Öyleyse bu rızıklandırılma faaliyetinin, değil mi, bir ünvan sahibi olması lazımdır. O da rezzaktır. Bir rızık verici olması gerekiyor. Anlarız ki benim Rabbim rızık verici bir Rab'dir. Anlaşıldı mı? Sonra kendinize bakarsınız mesela. Hani bir de kendimizden örnek verelim. İşittiğinizi duyarsınız, hissedersiniz. Bak işitiyorsunuz. Öyleyse beni yaratan yaratıcı mutlaka işitiyordur ki işiten bir canlı yaratabilsin. Gördüğünüzü fark edersiniz ve bu görme özelliğinizde tefekkür eder düşünürsünüz, dersiniz ki ya beni yaratan yaratıcı mutlaka görüyor olmalıdır. Çünkü görmeyen bir yaratıcı gören varlıklar yaratamaz. Çünkü görmek nedir? Biliyor olması gerekiyor. İşte bu kıyaslarla kainattaki varlık aleminden Rabbimizi tanırız. Sonra bütün mahlukatın acziyet ve fakriyet içerisindeki muhtaç yaşayışlarını görür. Ve bu ihtiyaçların nasıl güzel karşılandığını fark edip kainatı ihata etmiş bir rahmeti, bir şefkati fark ederiz. Deriz ki benim Rabbim şefkat ve merhamet sahibi. Sonra eski asırlar kavimlere bakarsınız. Allah'ın emir ve yasaklarına uymayan bazı kavimlerin, sapıtmış bazı kavimlerin nasıl bir anda helak olduklarını görürsünüz. Dersiniz ki benim Rabbim kahhar, celal sahibi bir Rab. Yani bütün kainattaki olaylar ve hadiseler ve yaratılmış olan mevcudat bize Allah'ı tanıtır. Biz de o mevcudatla Rabbimizi tanırız. İki, Allah şu alemdeki rahmetinin güzel meyveleriyle kendini sevdirmek ister.
Şimdi bakın, sevdirmekten kasıt neyle? Güzel meyveleri, güzel şeylerle. Soruyorum, hepimiz meyvelerden hoşlanırız değil mi? Yani bir karpuz olsa hoşumuza gider. Kesmesi ayrı, dilimlemesi ayrı, yemesi ayrı bir lezzettir. Öyle değil mi? Yani muzundan tutun elmasına kadar, ayvasına kadar her birisinden hoşnut oluruz. Her birisinden ayrı bir lezzet alırız. Peki Allah bunu niçin bize ikram ediyor? Neden bu kadar süslemiş? Neden bu kadar güzel kokularla donatmış ki? Mesela bir ineğe yedirdiği gibi de yedirebilirdi. Hepimiz mesela samanla beslenebilirdik, ot yiyebilirdik. Bizim için ekstra bir ayrıcalık yapmış, çeşitlendirmiş, kokulandırmış, tatlandırmış. Harikulade farklı bir sanat eseri halinde yaratmış. Öyle ki sunumu bile mükemmel. Bir kupkuru bir ağaç, bak resital gibi yani. Her şeyiyle. Kupkuru bir ağaç, o ağacın bir dalı, o daldan önce böyle çiçekler, harikulade sofra süsleniyor. Yani ikram edilecek. O çiçeklerin ardından yapraklar yemyeşil böyle, her birisi birbirinden farklı güzellikte. Oradan sonra küçücük küçücük böyle tomurcuklar çiçeklerin içerisinden. Orada gözünün önünde pişirilen, şekillendiren, renklendirilen, vitaminlendirilen bir mükemmel meyve olarak sana sunuyor. Değil mi? Ağacın üzerinde kuşlar şakır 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 o böyle güzelce öterek senin için bestelenmiş şarkılar. Bak Allah'ın ikramına bakın. Mükemmel. O esnada sen o elmayı veya da o meyveyi yerken bir taraftan arılar, bir taraftan sinekler uçuyor, Cenab-ı Hakk'ın hava kuvvetleri. Oradan böyle tırtıllar geliyor, karıncalar, muhteşem bir faaliyet. Neden? Sana, senin göz zevkin hoşuna gidecek her türlü şeyle donatmış. Kelebekler, o mükemmel, dünyada hiçbir sanatçının yapamayacak kadar güzel renklendirilmiş, şekillendirilmiş kelebekler. Bir gün, iki gün, bir haftalık ömürlerle sırf senin için. Anlıyorsun ki ya bana böyle nimet veren, böyle ikram eden bir Allah beni seviyordur. Başka hiçbir açıklaması yok bunun. İnsanın vazifesi ise bunu görüp rahmetinin güzel meyveleriyle kendini sevdirmek isteyen Rabb-ı Rahim'ine itaat edip ibadet ile kendini ona sevdirmektir. Bakın çok önemli. İtaat edip Allah'ım madem sen bana böyle nimetleri benim önüme serdin, öyleyse ben de senin bir sözünü iki etmem. Çünkü bana bunu babam yapmaz yani. Doğru mu? Bugün Mücahit'e soruyorum, çocuk 14-15 yaşına gelmiş, adama gıcık olmaya başladım ya diyor.
Ahmet buradaysa babasıyla çıkışta hallederler mevzuyu. Niye? İlk başlarda güzel değil mi? Hepimiz seviyoruz. Benim Mirza var mesela, 4 yaşına geldi, seviyoruz böyle. Aa canım Mirza falan filan. Ama büyüyünce böyle 6, 7, 8, 9 falan böyle bir heriften rahatsız olmaya başlıyorsunuz değil mi? Yani babayla ilişkiler 11-12'de kopuyor yani. Ne diyorsun falan bilmem ne falan demeye başlıyorsun. Bak baban sana gıcık olmaya başlıyor evde. Al şunu diyor, vallahi elimden bir kaza çıkacak böyle bir koyacağım diyor. Fakir sümüğü gibi yapışacaktı falan. Ama bak Allah öyle değil bak, an be an. Bebekliğimizden beri değil mi bak ihtiyarlığımıza kadar bütün ihtiyaçlarımız an be an karşılanıyor. Bunu gördüğün zaman öyleyse Rabbim ben de senin bu verdiğin nimetler karşılığında sana itaat ederim değil mi? Sana ibadet ederim. Düşünsenize bak öyle bir ağaçlık yere gitmişsiniz. Yerler çimen. Cenab-ı Hak böyle doğal seccadeyi sermiş. Oh böyle harikulade bir esinti. Böyle tatlı bir meltem. Ver oradan müziği. Efendim. O harikulade durumda bak müthiş sermişsiniz. Oradan böyle ezanı duymuşsunuz. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Müezzin bütün kainata işittiriyor. Allah büyüktür ey küçük olan insanlar diye. Sizi huzuruna davet ediyor. Seccadeyi sermişsiniz böyle. Neyle? O çimen seccadesi. Papatyalar böyle sarı çiçekler mükemmel. Yani her taraf sanat eserle dolu. Allahu Ekber diyorsunuz. Bak namaza duruyorsunuz. O böyle sizin yüzünüzü böyle yalayıp geçen rüzgar. Bir taraftan böyle burnunuza gelen mükemmel o kainattaki kokular, değil mi? Harikulade bir şey. Gözünüzün önünde uçuşan böyle Cenab-ı Hakk'ın o mahlukatı. Bak ne kadar keyifli. Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyorsun böyle. Oh böyle keyifle. Bak ne kadar lezzetli. Sonra bittiği zaman değil mi? O zaman Bismillah de kopar elmayı. Değil mi? Benim için yaratmış. Hiç şüphesiz diyebilirsiniz. Benim için yaratılmış diye. Değil mi? Hangi inek hayvan bunu anlar ki? İnsan anlıyor bak. İnsan için yaratılmış harikulade bir nimet yani. Çok önemli. 3. Allahu Teala şu alemde insana maddi ve manevi nimetlerinin lezzetleriyle ikram etmektedir. Buna karşı insanın vazifesi maddi ve manevi nimetlerin lezzetleriyle kendine ikramda bulunan ve onu besleyen Allah'a karşı fiiliyle, haliyle, diliyle, hatta elinden gelse bütün duygu ve azalarıyla şükür ve hamdü sena etmektir. İşte namaz bu şükrün, bu hamdü senanın zirve yapmış halidir. Mesela bu sabahtan başlar yani farkında olmakla. Yataktan kalkarsınız böyle Bismillah diye. Bak bunu unutmayın. Yataktan kalkarken söyleyeceğiniz ilk cümle kelime bu olsun. Bismillah demeden kalkmayın yani. O kadar lezzetli ki. Ne demek? Yani ben beni kaldıranın farkındayım Allah'ım.
Bismillah, senin adınla kalkıyorum. Senin adınla güne başlıyorum. Beni uyandıran Rabbim sana hamdolsun. Farkındayım bana nimet verdiğinin demektir. Hemen kalktınız ya bir La ilahe illallah Muhammeden Resulullah deyin, bir tazeleme. Çünkü yepyeni bir gün. Her bir yeni gün yeni bir alemin kapısıdır, değil mi? Mükemmel. Böyle dolu dolu elhamdülillah. Böyle hüzünle kalkmayın. Ulan kalktık da bugün. Ulan bugün pazartesi değil mi?
Kahvaltı hazır mı acaba?
He, sıkıntı böyle. Of ya. Bizim bir arkadaş vardı öyle. Allah affetsin onu. Adam böyle kalkar kalkmaz işte her yerde böyle tavırları böyleydi. Ulan yağmurlu bugün havada ya. Şuraya bak ya. Of ya. Güneş çıkar. Ulan bu ne ya? Yandık ya. Vallahi yandık ya. Adam var ya bak, hayatım boyunca mutlu olduğu bir tane kainat faaliyeti görmedim herifte ya. Yani hep şikayet. Ama aslında bize bak mükemmel. Oo elhamdülillah ne güzel yağdırıyor Allah. Ulan şuna bak be. Bak şu mükemmel, hiç bana zarar vermeden, tane tane, hiç beni incitmeden, bütün mahlukatın rızıklarını gönderiyor bak. Bitkiler bekliyor, ellerini açmışlar. Hayvanlar bekliyor, insanlar bekliyor, bak buğdaylar bekliyor. Bütün herkes bekliyor. O can verecek Allah'ın gönderdiği suyu bekliyor. Değil mi? Mükemmel. Şakır şakır. Ama bazen insan niye şikayet ediyor? Kendi işi bozuluyor. Tam mangala gidecektin, hafta sonu plan yapmıştın. Bir açıyorsun yağmur var. Ayda. Adam o kadar bencil ki kainatın muazzam, bu mükemmel ihtiyaçlarıyla yapılmış olan duasına nasıl cevap verildiğini görmüyor da mangala gidememiş Allah'a isyan ediyor. Nasıl bir bencillik değil mi? Şükürler olsun Rabbim. Ne kadar güzel yağdırıyorsun. Allahu Teala şu alemde yarattığı varlıklar ile azametini, çok önemli burası, ve kemalini göstermektedir. Yaratmış olduğu mahluklarla azametini ve kusursuzluğunu göstermektedir. Her bir mevcut o azamet ve kemale boyu nispetinde bir aynadır. Mesela hep düşünmüşümdür, aklınıza gelir. Allah bizi ısıtmak için güneşi yaratmış değil mi? İyi de niye o kadar büyük? Dünyadan 1.300.000 kat daha büyük. İçerisine güneşin 1.300.000 tane dünya giriyor. Şimdi düşünün, ya bu kadar büyük bir güneşle niye bizi ısıtıyor ki yani? Normal dünyanın kendi altlarını ısıtmalı bir sistemde olabilirdi yani. Ama o kadar büyük bir lambayı oraya koyarak kendisinin azametini, kudretini, ne kadar celalinin büyük olduğunu bize gösteriyor. Mesela bakın büyük saraylarda görürsünüz. Saraylarda dev gibi avizeler vardır. Neyi görürsün? İhtişamı.
Dersin ki vay be. O saltanatın ihtişamını görürsünüz orada. O varak işlemeler, altınlarla, o böyle mücevheratla donatılmış sarayda bunu görürsünüz. Allah'ın kainatı bu kadar büyük yaratmasının nedeni azametini kullarına göstermek istiyor. Dersin başını hatırlıyorsunuz değil mi? Niçin yaratmıştı bizi? Kendini öyleyse tanıttırmak isteyen bir Allah her yönüyle tanıttırmak ister. Rahmetini göstermek istediği gibi azametini de göstermek ister. Değil mi? Nasıl mükafatlandıracağını gösterdiği gibi nasıl cezalandırılacağını da göstermek ister. Evet. İşte insanın vazifesi mevcudat aynalarında azametini ve kemalini gösteren Rabbine karşı tam bir mahfiyet içinde hayret ve muhabbetle secde etmektir. Şimdi hani Allahu Ekber diyoruz ya, işte o Allahu Ekber, yani Allah'ım sen büyüksün kelimesini söyleyebilmek için Allah'ın azametinin idrakine varabilmemiz lazım. Bu da ancak kainattaki bu büyük mahlukatı nasıl idare ettiğini, binlerce, milyonlarca, milyarlarca canlıya nasıl karıştırmadan rızık verdiğini, her insanın hücrelerini, değil mi? Bir saniyede binlercesini öldürüp tekrar yerine nasıl koyduğunu, bunu bir tefekkür ettiğin zaman nasıl bir Allah ile karşı karşıya olduğunu anlarsın. Devam. 5. Allahu Teala şu alemde nihayetsiz servet ve hazinelerini sergilemektedir. Bu servete seyircilik yapan insanın vazifesi ise, izliyoruz, sonsuz cömertliğini, nihayetsiz servet ve hazineleriyle gösteren Rabbine karşı fakirliğini hissedip yalnız ondan istemektir. İşte namazdaki Fatiha burada arkadaşlar. Bakın ne diyorsunuz orada? İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ne demek? Ancak sana ibadet ederiz. Ancak senden yardım isteriz. Gerçek anlamda Allah'ın o kainattaki tasarrufuyla zatını tanıyıp varlığı noktasında bilgi sahibi olan insan, onun kudretinin ilmini farkına veren insan hiçbir fani mahlukattan yardım istemez. Zaten istememesi de gerekiyor. İstemeyeceğini de zaten her beş vakitte Rabbine ifade ediyor. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ancak senden yardım isteriz. Değil mi? Çok ilginç. 6. Allahu Teala şu alemi bir sergi hükmünde yaratmış.
Ve o sergide sanatını teşhir etmiştir. Buna karşı insanın vazifesi yeryüzünü bir sergi hükmünde yaratıp bütün sanat eserlerini o sergide teşhir eden sanatkarına karşı maşallah, barekallah diyerek takdir edip subhanallah, Allahu Ekber diyerek hayret ile mukabele etmektir. Peki bizde nasıl oluyor? Böyle mi oluyor? Yani Allah'ın yaratmış olduğu mesela bir böcek görüyorsunuz. Bak dikkat edin, bir böcek var böyle enteresan kabuk sistemi, böyle kanatlar manatlar değil mi? Kanatları açıyor, altından bir daha çıkıyor. Uğur böceğini gördünüz mü? Enteresan. Bak dışarıda bir kabuk var, altında incecik şeyler, kanatlar, onu açıyor böyle vup doğru uçuyor. Ya şimdi buna bakıp da hayret ettiğiniz oldu mu? Maşallah, ya Rabbim ne güzel yaratmışsın, ne güzel boyamışsın, ne güzel şekillendirmişsin demiyoruz. Ne diyoruz? Vay be! Ulan geçen bir şey gördüm, aklım durdu. Vallahi şerefsizim, felaket bir şeydi. Bak hiçbir anlamı olmayan cümleler. Şok oldum lan, vallahi şok oldum diyelim. Bak bunlar anlamsız. Değil mi? Peygamberimiz bize öğretmiş. Hayret ettiğiniz zaman hayret ettiğiniz şey yaratan Allah'tır. Hayretiniz Allah'a olsun. Allah'ım hayretimizi arttır. Neyle? Subhanallah ile. Allah'ım senin hiçbir noksanın yok. Öyleyse Subhanallah ne demektir? Allah'ım senin noksan ve kusurun ne zatında, ne eserlerinde, fiilinde, esmanda hiçbir şeyde kusur yoktur demektir. Bir uğur böceği düşünün. Uğur böceğinin üzerinde, işleyişinde, kanatlarında, ayak yapısında, konma sisteminde, amortisör sisteminde, iç organların sisteminde bir kusur var mı? Yok. Öyleyse kusursuz bir eser uğur böceği. Kusursuz bir yaratılışı gösteriyor. O yaratılış kusursuz bir esmayı ve kusursuz ilim, irade, kudreti gösteriyor. Bu sıfat ve ünvanlar ise ancak kusursuz olan bir zatta olabilir. Öyleyse uğur böceğinin kusursuzluğu yaratıcısının kusursuzluğunu gösterir. O kusursuzluk da Subhanallah demektir. Yani görmüş olduğunuz bütün böcekler, bütün mahlukat sizi hayretlere düşürüyorsa ki düşmeniz lazım, Subhanallah, Allahu Ekber diyeceksiniz. Peki bu kadar mı? Hayır. Maşallah, barekallah. Allah'ım ne güzel yaratmışsın. Ne güzel yaratmışsın. Çok önemli. Allahu Teala şu aleme birliğinin, burası önemli, birliğinin nihayetsiz damgalarını vurmuştur. Ne diyor Allah? Benden başka ilah yok. Bunu da bize neyle gösteriyor? O peyleri kapatalım, pencereleri. Neyle gösteriyor bunu bize, dikkat edin. Benden başka ilah yok. Neyle gösteriyor? Her bir mahlukatın üzerine taklit edilmez bir turra vurmakla. Kimse insanın Allah'ın yapmış olduğu, yaratmış olduğu bir şey yapamıyor. Hiçbir şekilde.
İnsanın vazifesi ise bunu görüp kainat sarayında taklit edilmeyen mühürler ile kendine has turralar ile her şeye birliğinin damgasını vuran Allah'ı bir olarak bilmek ve öyle şehadet etmektir. Yani insan kainattaki bu kusursuz yaratılışı ve taklit edilemezlik mührünü mevcudatın üzerinde görüyor ve diyor ki böyle bir kainat ancak bir tek elden çıkar. La ilahe illallah. İşte mevcudata baktığımız zaman, devam etmeyeceğim, fazla vaktinizi almayayım. Mevcudat aynasından Rabbimizi tanımak bu suretle oluyor. İşte Risale-i Nur baştan sona Ayetel Kübra, 22. söz ve Risale-i Nur'un muhtelif diğer birçok risalesinde ise bu ayrıntılarıyla bize Rabbimizi tanıtıyor. Yani Risale-i Nur okuyan bir insan o mevcudata nasıl bakacak ve ne suretle Rabbini tanıyacak, bunu tam manasıyla öğrenmiş ve idrak etmiş oluyor. İnşallah okuruz, inşallah okursunuz, istifade ederiz. El Fatiha.